Gel buraya. Çok özür dilerim Zeynep. İstersen düşüncelerimi okuyabilirsin. Ben sana bağırmak istemedim.
Üzgün olduğunu biliyorum.
Hadi bakalım, uyku vakti. Pijamalarını giydirelim.
Aylin abla, sen Tilki abiye aşıksın.
Efendim canım.
O da sana aşık. Benim anlamadığım bir şey var. Neden bu kadar çok üzülüyorsunuz?
Çünkü bazen aşk yetmez.
Anladım.
Ne anladın?
Aşk çok acıtan bir şey. Canını yaktığın için bu kadar ağlıyorsun. O yüzden ben büyüyünce hiç aşık olmayacağım.
Hayır. Sakın Zeynep. Sakın aşka sırtını dönme. Çünkü aşk çok güzel bir şeydir. Sen bize bakma. Eğer doya doya aşk yaşıyorsan çok güzeldir. Umarım sen de aşık olduğun insanla çok mutlu olursun.
Umarım sen de Tilki abiyle çok mutlu olursun.
İmkansız. Hadi bakalım. Çok geç oldu, uyku vakti. Hadi kalk, elbiseni giy. Seni bekliyorum. Elbise mi?
Sana çok yakışacağına eminim. Giy ve doğru banyoya geç. Tilki. Ay, çok güzel olmuşsun. Yani kesin olmuşsundur. Hafif bir makyaj da fena olmaz sanki. Bana bak, süslenmen yine bir saat sürecekse haber ver, uyuyayım. Gelince kaldırırsın. Pislik. Çabuk ol. Dışarıda seni bekleyen taksi beş dakika sonra balkabağına dönüşecek. Yersen. Kapıyı gözlerin kapalı aç. Merhaba. Nereye gidiyoruz? Size soruyorum, duymuyor musunuz?
Tamam kızım ya, vır vır vır. Adamın başının etini yeme. Birazdan nereye gittiğini göreceksin zaten. Aylin.
Efendim?
Kelebekler bir gün yaşarmış, biliyor muydun? Çok acayip değil mi? Sabah doğuyorlar. Tam bir gün sonra gün doğarken ölüyorlar. Hepi topu bir gün. Bizim için bir gün ama onlar için bir ömür. Şş bana bak. Sakın üzülme ha. Üzül diye anlatmıyorum bunları. Bil diye anlatıyorum.
Seni bu ara çok ağlattım zaten. Bir de kelebeklere ağlama şimdi. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Kelebekler bizden çok daha mutlu biliyor musun? Aşkla geçen bir gün bir ömre bedeldir çünkü. Aylin. Güneş doğana kadar bir günü ya da bir ömrü diyelim biz ona. Benimle geçirir misin?
Tilki.
Benimle bir günü bir ömür sayar mısın Aylin?
Evet.
Aç mısın?
Evet.
Buyurun o zaman.
Teşekkür ederim.
Hadi bir dilek tut. Ne oldu?
Gözlerimi kapamaktan korkuyorum. Gözlerim açık dilek tutsam olmaz mı?
Bilmem, olur herhalde.
Nice yıllara. Beğendin mi?
Bayıldım.
Umarım o da beğenir.
Ya çok adisin.
İzninizle hanımefendi. Şampuanla mı değiştirdin?
Ya sen çok gıcıksın, çok.
Seviyorum mu diyecektin.
Farkında mısın? Elektrik yok. Seni çarpmıyorum. İnanamıyorum. Demek ki olabiliyormuş.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Kendi ellerimle sipariş ettim.
Ellerin dert görmesin.
Eyvallah. Hadi o zaman kalk gidiyoruz.
Ya nereye? Daha gece bitmedi ki.
Bittiğini kim söyledi? Daha güneşin doğmasına çok var, hadi.
Çok güzel.
Sen daha güzelsin. İnelim mi?
Kürek çekmeyi biliyorsan olur.
Vallahi bakmak lazım. Bence biliyorum. Sence?
Eh işte.
Eh işte. Haksızlık ediyorsun. Bir daha dokun.
Ya tamam. Marifetlerini gölde görürüz artık.
Vay. O zaman buyurun hanımefendi, size küçük bir şov yapalım. Gerekirse sabaha kadar kürek çekerim, yine yorulmam.
O kadar diyorsun.
O kadar diyorum.
Rüya gibi. Keşke hiç bitmese.
Keşke.
Kelebek bile olsa bir gün çok az değil mi?
Yüz yıl geçirip bir gün bile aşk yaşamamaktan iyidir bence.
Olsun. Yine de çok az bence.
Kaç gün yaşasınlar isterdin?
Sevdikleriyle yaşlanıp birlikte ölsünler.
Ee, küçük hanım? Başka ne yapmak istersiniz bu gece?
Sabaha kadar burada böyle kalabilirim.
Hmm. Ben de sinemaya gideriz diye düşünüp bilet almıştım ama neyse yanacak artık biletler.
Ya. Tamam, gidelim o zaman.
Oo, saat çok geç olmuş. Acele etmemiz lazım. Yanacak biletler.
Tamam, hadi acele et. Hadi daha hızlı.
Çekiyorum işte ya. Herkül müyüm ben?
Olmayan kaslarını gösterdiğinde hiç öyle demiyordun ama.
Olmayan mı? Allah'tan kork be. Allah'tan kork.
Hadi kürek çek.
İnsafsız.
Fış fış kayıkçı.
Ya o ne ya? İlkokul çocuğu musun sen? Mısır.
Süper olur.
Hemen hanımefendi. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hangi filmi izliyoruz?
Yıldızlar Savaşı.
Gele gele aksiyon filmine mi geldik? Ayrıca bu film çok eski.
Eski mi? Ona eski denmez, efsane denir canım.
Gıcık.
Ne? Ya saçmalama. Herkes bize bakıyor. Ya kusura bakmayın, çok özür dileriz. Kalabalığı görünce şımardın. Rezil olduk herkese.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Beni sevdiğin için.
Rica ederim. Yerimde kim olsa severdi.
Aslında ben sadece sen sev isterim.
Bak. Ağlama. Bu gece ağlamak yok. Hem niye ağlıyorsun ki? Bu gerçek değil, film.
Az kaldı. Güneş doğacak. Ve sen yine eski tilki olacaksın değil mi?
Şimdi bunları düşünmek yok. Hadi.
Eve gitmek istemiyorum.
Eve gittiğimizi kim söyledi?
Nereye gidiyoruz?
Gün doğumunu izlemeye.
Doğması olmaz mı?
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.